Ee, burada faturanın kampanyaya kesilmesini hakperest bir yaklaşım olarak görmüyorum demiş. Vallahi Ertan Aydın'a katılıyorum çünkü ülkeyi e, zaten bu ülkedeki ekonomi yönetimi, siyasi temsilciler, iktidarın bizzat kendisi bu hale getirdi, bir enkaz yarattı. Arkasından da sadece kampanya yanlıştı e, demek <laughs> bence de hakperest bir davranış olmaz. Hepsi birden de topu alayını, <laughs> alayını diyor ya e, şey alayını, alayını demek lazım bence de. Gökhan merhaba, çok teşekkürler. Tokyo'ya da selamlar gönderelim. E, desteğin çok değerli, sağ olasın. E, şimdi dolayısıyla böyle bir e, bence de hakperest bir davranış olmaz. Herkes bu ara Şebnem Bursalı'yı diline dolamış vaziyette. Neymiş efendim? Şebnem Hanım, Şebnem Bursalı e, bir istakoz paylaşmış şeyinde, WhatsApp'ında, WhatsApp storiesinde. Kendisi Monaco'daymış. Monaco'da tenis turnuvası var arkadaşlar. Benim de e, çevremde tanıdığım, ettiğim bir sürü insan oraya gittiler, Monaco'ya. <laughs> Var benim öyle arkadaşlarım da var. <laughs> İnanmazsınız. Monaco'da tenis turnuvası izliyorlar, işte efendim şey yapıyorlar falan. Monaco özellikle yani belli bir gelir seviyesi için oldukça e, cazip bir yer. Cannes, Côte d'Azur. E, zaten orada şu anda bir fuar da var Cannes'da. Monaco'da oraya çok yakın. Bir de hatırlayın Prens Albert falan bir ara e, çok meşhurdu. Türkiye'ye gidip geliyorlardı. Formula bir tutkunları ve takipçileri de sık sık Monaco'ya giderler. E, Nice'te evi olan bir sürü insan tanıyorum ben Türk iş dünyasında. E, Şebnem Bursalı da gitmiş orada sahilde bir kafede ıstakoz paylaşmış. Bunu yani ben tabii biraz görgüsüz olabilirim, kusura bakmayın. Bunun üzerine bana para verseler ben yemem bir kere. Zaten kabuklu kabuksuz benim öyle bir e, yaşam sınavım var. Ben böyle şeyleri zaten yemiyorum, ayrı mesele. Vay efendim sen niye işte böyle bir şey paylaştın? E, kadının özel hayatına kadar çektirdiği fotoğraftaki adam kimmiş? Bu adam iş dünyasından bir insanmış. Yok bu adam evliymiş. Evliymiş ama boşanıyormuş. Boşanıyormuş ama Şebnem Hanım'la orada burada görülüyormuş. Efendime söyleyeyim. Aklınıza gelen her türlü rezillik, linç hepsi Şebnem Bursalı'ya ihale edildi. Ee, ve en sonunda kadın e, bir açıklama yapmak zorunda kaldı bütün bunları. Bakın kadın siyasetçi olduğu zaman iş nerelere varıyor? Kadın siyasetçi olduğu zaman her türlü leşlik, rezillik, e, seksist bir takım ithamlar hepsi hayata geçiyor. Şebnem Bursalı da e, şöyle bir e, cevap yazmış. Yoğun geçen seçim çalışmalarımız ardından yurt dışında yaşayan ailem ve yeğenlerimle bayram tatilini geçirmek üzere gittiğimiz bir restoranda hiç adetim olmayan bir yemek paylaşımı yapmam kamuoyunda haklı tepkiye sebep olmuştur falan filan. Özür diliyor, asla kötü niyet taşımayan diyor. İstanbul'un göbeğinde diyor yirmi dokuz insanımız kaybetti hayatını. Antalya'da neler yaşandı? Ee, bu bunlarla ilgili tek söz etmeyenler bu olayı çarpıttılar. Kamuoyuna saygıyla sunarım demiş. Ben en çok şu cümlesine şaşırdım.
Mensubu bulunmaktan onur duyduğum partim ve yolunda yürümekten her nefesimde şeref duyduğum Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu sebeple hedef alınmasından dolayı üzüntüm sonsuzdur. Şimdi ben niye buna şaşırdığımı söyleyeyim. Şimdi bu kadının zaten seküler bir hayatı olduğu, İzmirli bir gazeteci olduğu herkesin malumu. Yani hayat biçimini herkes biliyor. AK Parti'ye girerken de oradan teklif alırken de hiçbir şekilde e, yani bunu saklamadı. O, yani ne bileyim ben yani, yani yeni bir şey yok yani. Yeni bir şey yok. Hali vakti yerinde olduğu biliniyor. Eme, vekil maaşlarının sanki e, de, seçilmiş bir DEM Partili vekil ya da seçilmiş bir milletvekili C H P'den ya da M H P'den farklı maaş mı alıyor zannediyorsunuz? Hepsi aynı milletvekili maaşını alıyorlar. Dolayısıyla vekillerin aldığı maaşlar ortada. Hele bir de emekli maaşları varsa Özgür Erdursun bu kanalda açıkladı. E, iki yüz bin T L'ye kadar varan bir gelir seviyesi var milletvekillerinin. Yani bunlar Bunlar şey değil, hani e, gizli saklı işler değil ki, açık kaynak. Hepimiz her şeyi biliyoruz zaten. Burada beni en çok şaşırtan Cumhurbaşkanı'na e, hedef gösterdikleri için çok üzülmüş. Özür dilerim, pardon. E, Sayın Cumhurbaşkanı bir lokma bir hırka bir hayat sürüyor da biz mi bilmiyoruz? Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan e, milletin açlığına, yoksulluğuna, işte efendim geçinemeyişine çok duyarlı, çok üzülüyor. Hepsinin çok farkında da biz mi bilmiyoruz? Sayın Cumhurbaşkanı değil miydi ya bu ülkede işte açlık, yoksullukla mücadele ne yapacaksınız falan diye sorulduğunda Fox e, muhabiri ya da başka gazeteciler yok öyle bir şey diye. Sayın Cumhurbaşkanı değil miydi önceki seçimlerde, genel seçimlerde insanlar seçim otobüsünü durdurup biz çok sıkıntı çekiyoruz e, Sayın Erdoğan dediklerinde o adamları kenara çekip ya sen ne biçim konuşuyorsun, olur mu öyle şey, bu ülkede açlık mı var, ne zaman görüldü böyle bir şey diye. Sayın Cumhurbaşkanı değil miydi M H P'liler işte efendim e, askıda ekmek uygulaması, bu ülkede çok ciddi ekonomik sorunlar var, kabineye söyleyelim bu işleri e, bu işleri bir düzenlesin, böyle olmuyor falan denildiğinde Bahçeli'ye gönül koyan, olur mu öyle şey ya Sayın Bahçeli, bu ülkede ne zaman açlık oldu diyen. Sayın Cumhurbaşkanı değil miydi Beştepe'ye dev bir külliye yaptıran? Sayın Cumhurbaşkanı değil miydi örtülü ödeneği ihtiyaç akçesini, e, efendim İletişim Başkanlığı'nın bütçesini insanlara ara zam vermeyerek, sabit gelirlileri on yedi bin T L'lik bir asgari ücrete mahkum bırakarak sürekli olarak yükselten, bunları denetime kapatan? Sayın Cumhurbaşkanı değil miydi ejder meyvesiyle lüks e, e, davetler veren? Beştepe yetmedi üzerine Okluk Sarayı'nı yaptıran, o da yetmedi Ahlat Sarayı'nı yaptıran. Sayın Cumhurbaşkanı değil mi konvoyuyla, güvenlik konvoyuyla geçerken e, böyle kilometrelerce lüks araçları dakikalarca izlemek zorunda kaldığımız? Ben anlamadım yani. Bu mesele sadece Şebnem Bursalı'nın meselesi mi sizce? Bu ihale bir tek ona mı kaldı? Ne kadar güzel. Bütün AK Partililer eteklerini böyle silkelediler. Ee, ondan sonra Herkes birbirini kovuyor ya AK Parti'de işte Mücahit Birinci diye bir insan yazmış. Demiş ki bu, bu kadının partiden kovulması lazım. Allah Allah. Neyse ben ikinci bir cümleyi kurmayacağım e, e, Mücahit Birinci ile ilgili. Kurmayacağım yani o cümleyi. Ya bir samimi olun Allah aşkınıza. Sanki böyle hani e, bu insanlar gidince AK Parti pürüpak, e, muazzam duyarlı yoksullarla ilgili. İşte ülkenin ekonomisini büyük bir şeyle, hassasiyetle yöneten, öyle mi? Bir lokma bir hırka yaşıyor AK Partililer. Öyle değil ki. Ya onlar paylaşmıyorlar diye yanlışlıkla, tırnak içinde görgüsüzlük yapmıyorlar diye, işte efendim bir hassasiyet göstermiyorlar diye farklı mı yaşıyorlar? Yok, hepsi aynı yaşıyor. Hepsi aynı yaşıyor. Hani gören duyan da e, yani böyle acayip bir şey e, zannedecek hani e, <laughs> bir tek bu kadın, tamam mı? O da istakoz yemiş. Hani bilmiyor muyuz sanki biz nasıl yaşam biçimleri olduğunu? Ak gençlik hesaplarında görmedik mi nasıl hayatlar yaşadıklarını? Yani bana çok samimiyetsiz geldi. Açık söylemek gerekirse kendi aralarında düştükleri bu tartışma çok da ucuz buldum. Ee, yani sadece Şebnem Bursalı'yı hedefe koyarak kendileri böyle hani <laughs> sütten çıkmış ak kaşık hesabı, ya görüyorsunuz işte bizim partimizde de böyle insanlar var falan demeye getirip, yani bana çok çok ucuz geldiğini e, söylemeliyim gerçekten de. E, ama AK Parti içerisinde muazzam bir tartışma var. Belki de e, yani ben, benim tezim şuydu: AK Parti e, güçlenir ve geri döner siyaset sahasına. Ha seçim falan kazanamaz ama atıyorum ana muhalefet veya da işte muhalefetin önemli bir aktörü olarak siyasi hayatına devam eder diye düşünüyordum. Ama e, görüyorum ki çok hızlı bir dağılma yaşanacak herhalde AK Parti içerisinde. Öyle bir birbirlerine girmiş, birbirlerine düşmüş vaziyetteler ki o ona ayar veriyor, öteki o defolup gitsin diyor. İşte Yeni Şafak'ta yazılar yazılıyor, yok İslamcıları atın diyen var, yok kampanya yönetimi ne yaptı böyle diyen var. Yani çok ilginç bir şekilde hani C H P'nin yıllardır iktidar medyası tarafından hep böyle manşetler, başlıklar atılıyordu ya e, C H P'ye. İşte şöyle hizipçi, böyle birbirlerine giriyorlar, şöyle bir işte herkes birbirinin altına uyuyor falan. Oho, meğer AK Parti'nin içinde ne kazanlar kaynıyormuş. İnsanlar nasıl da birbirlerinden nefret ediyorlarmış. Herkes bir fırsat bekliyormuş bir diğerinin e, e, altındaki halıyı çekmek için. Zemin çok kaygan, yerler yaş AK Parti'de. Ben size söyleyeyim, kayan kafayı çarpar. Yani çok acayip bir dönem başlamış gözüküyor AK Parti'nin içerisinde. Hani dağılıyor mu bilmiyorum ama şimdi o yüzden e, e, bu e, meseleyi de e, düşünürken hani sadece bir istakoz ve Şebnem Bursalı üzerinden değil, yani saraylara laf eden oldu mu?
Bugün e, Şebnem Hanım'ın bu ıstakozuna e, bin tane hakaret eden, işte kadını partiden kovun diyenler, ejder meyveli saraylarda her akşam e, şeyler, davetler verilirken birine bile ya Sayın Cumhurbaşkanı bu sarayı niye yaptınız diye sordu mu? Melih Gökçek Ankara'da Anka Park'a milyon dolarlar yatırırken, Ankara'nın kamu bütçesini e, dinozor heykellerine gömerken bir kişi bile dedi mi? Böyle saçma yatırım mı olur, ne yapıyorsunuz Sayın Başkan dedi mi? Ülkenin bütün cumhuriyet kazanımları teker teker özelleştirilirken biri bile itiraz etti mi? Ay çok komikler yani. Ben solculuğu ayrı, aynı zamanda şöyle tanımlıyorum. Ee, bilmiyorum katılırsınız katılmazsınız ama e, yani bence solculuk e, servet sahiplerinin de duyarlı olmasıdır. Yani insanların servetlerine e, servet düşmanlığı yapacak değil. Kaynağını sormak benim kamusal sorumluluğum gazeteci olarak, sizin de tabii vatandaş olarak vatandaşlık göreviniz. Vergisini verdin mi? İnsanların maaşını ödedin mi? E, temiz kaynaktan mı edindin? Namuslu bir şekilde ticaret yaparak mı edindin bu serveti? Bunları sorduktan sonra sonrası bizi ilgilendirmez. Kim ne yiyorsa ne içiyorsa bana ne kardeşim, beni ilgilendirmiyor. Ama senin eğer ülke yönetiyorsan, devlet yönetiyorsan milyonlarca sabit gelirli için gereğini yapman lazım.